Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum.
Yok artık.
Ama sen aşık değilsin ki Ayşen.
Nasıl aşık olunur ki? Nasıl sevilir mesela? Kendini unutup başkası için nasıl nefes alınır? Ben bunların hiçbirini yaşamadım. Ben daha önce hiç aşık olmadım. Yalanla aşk yan yana gelebilir mi? Aşk gerçek olabilir mi?
Oldu bu iş, ahiretlik oldu bu iş.
Hem de çok güzel oldu.
Babaanneciğini çok mutlu ettin. Çok.
Yavrum.
Sen de mutlu ol inşallah.
Yavrum. Hayırlı olsun.
Saadet babaanneciğim. Babaanne.
Hadi oğlum sen de git de kaynananla kayınbabanın ellerini.
Dünür oluyoruz Celal'cim, hayırlı olsun.
Babacığım.
Berhudar olun evladım.
Anneciğim.
Yavrum. Hadi sen de git annenle babanın elini öp. Hadi.
Hayırlı olsun kızım. Kızım.
Utandı yavrum, utandı.
Ayşen. Ayşen.
Birader, ne derdim var bilmiyorum. Ama masada söylediklerin yüzünden sana bir şamar borcum var. Misafirler gidince hatırlat.
Bu arkadaş o tokadı çoktan hak etmişti de sonu bize yaradı. Ne diyorlardı? Her şerde bir hayır değil mi? Bu evliliğin şerri de sen mi olacaksın?
Gerekirse olurum birader.
Olamazsın. Oldurtmam. Bak eğer siz ikiniz bir daha bu işe burnunuzu sokmaya kalkarsanız bu kadar kibar uyarmam, haberiniz olsun.
Allah'ını seversen nasıl uyarırsın? Göstersene bana.
Ateş.
Onu da zamanı gelince gösteririm.
Annemler şu an verandada. Eğer bu evde biri dövülmesi gerekiyorsa... Tamam mı?
Tabii tokat ağır geldi. Benim kocamın da bir gururu var.
Kocalar.
Ya gerçek aşksan?